İyi günler değerli velilerim. Şimdi bugün çocuklarla biz birlik onluk kavramına başladık. Yani biz e, birinci sınıf ve ikinci sınıfta e, iki basamaklı sayıları göreceğimiz için öncelikle çocuklarımız bu iki basamaklı sayının mantığını bilmesi gerekiyor. Evet, belki kırk beş yazdığımız zaman kırk beşi okuyabiliriz, yazabiliriz veya e, on dört dediğimiz zaman bu sayıyı yazabiliriz, okuyabiliriz ama bu on dört nasıl oluşuyor veya bu kırk beş nasıl oluşuyor, nasıl meydana gelmiş? Öncelikle bunun mantığını kavramamız gerekiyor. Çünkü matematik ezber değil, mantıktır. Şimdi biz bugün ezber olarak bu dersimizi çocuklara vermeye çalıştık. Şimdi bunu biraz böyle e, oturtmaya çalışalım. Yani görsel olarak oturtmaya çalışalım. Ben öncelikle bakın iki basamaklı bir sayılarla çalışacağımız için iki basamaklı sayıların bakın bir birliği var, bir de onluğu var. Bir birlik bir de onluk kutusu yaptım. Ve bakın bu ikisi yan yana. Sol tarafta onluk var, sağ tarafta birlik var. Siz de buna benzer bir şey oluşturabilirsiniz. Ayrıyeten bakın bizim sayma çubuklarımız var. Evet, bakın onluk çubuklar oluşturdum. Bakın onluk çubuklar var burada. Bakın onluk çubuklar. Ve bunların her birinde on tane çubuk var. Eğer bu şekilde siz de onluk çubuklar oluşturabilirsiniz sayma çubuklarınızla. Ee, beraber yaparsanız çocuğumuz daha iyi anlayacaktır. Bir de hiç birbirine bağlanmamış bakın birlik çubuklar var. Bakın burada da birlik çubuklar var. Ve bunu e, beraber hazırlayacağız. Yine bakın onluk kartlar oluşturdum. Bu sefer kartlara e, da yansıtmak amacıyla bilgilerimizi birlik kartlar oluşturdum. Bakın her biri bir kart ve bir de sayımızı oluştururken kullanacağımız birden dokuza kadar rakamlardan oluşan sayı oluşturma kartlarımızı meydana getirdim. Peki şimdi biz bunları nasıl çalışacağız? Hemen kısa bir tanıtım yapalım. Öncelikle onluk ve birlik paketimizi oluşturduktan sonra bu bir kutu şeklinde olabilir, sandık şeklinde de olabilir. Oluşturduktan sonra onluk birlik kavramımızı çocuklarımıza çalışacağız. Hemen kısaca evet bakın koyuyorum karşıma. Örneğin onluk koydum. Hemen bunu söyleyeceğiz. Örneğin karşımda ne var? Evet. Karşımda ne var? Evet. Bir onluk, iki onluk, üç tane onluk var. Değil mi? Peki. Başka ne var? Bunlar onluk mu? Hayır. Bunların her biri birlik, değil mi? Evet. Şimdi ne var? Karşımda ne var? Evet bakalım. Bir onluk, iki onluk, üç onluk var. Dört tane de birlik var. Evet. Üç onluk, dört tane birlik. Bunun gibi değişik onluklarla çalışalım. Şimdi ne var? Örneğin iki onluk, dört tane birlik. Peki şimdi ne var? iki onluk, üç tane birlik. Bunları bu şekilde önce onluk birlik kavramını öğrenmesini sağlamaya çalışalım. Bunu sağladıktan sonra diyelim ki iki tane onluk, üç tane birlik ne yapar? iki tane onluk, Değil mi? Evet. üç tane birlik ne yapar? Evet. Sayalım. on, yirmi, yirmi yapar. iki tane onluk yirmi yapar. üç tane birlikte üç yapar. yirmi üç yapıyormuş demek ki. Bu şekilde basit çalışmalar yaparak önce onluk birliği kavramamız gerekiyor. Evet. İlk aşama bu.